Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, dün Arka Sokaklar'ın üçüncü tanıtımı geldi ve gerçekten çok iyiydi ve o tanıtımda bazı sahneleri konuşacağız ve yeni bölümde neler olacak onları da konuşacağız. altı yüz otuz dokuzuncu bölümde biz büyük düşman Sado'yu göreceğiz, Ünal Amir'i göreceğiz ve ekibimize katılan Kadir ve Birce komiserleri göreceğiz. Ve ekibimiz Sado'nun mallarını baskın yapacak ve el koyacak ve bundan ötürü Sado ekip hakkında araştırma yapacak ve onları tuzağa düşürecek. Sado büyük ihtimalle bir ihbar verecek ve o ihbarda bir olay olacak ki ekipten Rıza Baba, Hüsnü, Engin ve Hakan meslekten atılacaklardır. Ve bakanlık ekibin başında birisinin olmasını isteyecektir ve Ünal'ı tayin edeceklerdir ama ekip Ünal'ı sevmeyecek. Bundan sonra Hüsnü taksicilik yapmaya başlamıştır, Hakan şoför gibi bir işe başlamıştır, Rıza Baba ise emekli olmuştur. Engin'i bilmiyorum. Uzun zaman sonra Hüsnü ile Engin Rıza Baba'yı ziyaret etmişlerdir ve Engin ile Hüsnü geri dönmek istiyorlardır ama Rıza Baba artık istemiyordur ama ekip ile bir oyun hazırlayacaklar ve o oyun Rıza Baba öldü numaranı yapacaklar. Bu oyun Sado için olacaktır. Rıza Baba ölmesiyle birlikte Aylin ve Arif Müdür de geri dönmüşlerdir. Tanıtımda Ünal ile Aylin otelde karşılaşıyor. Büyük ihtimalle Aylin gizli görevdedir. Zaten yeni sezonda Kadir'in kardeşi Eren de olacak ve onun hakkında da senaryolar yazılacaktır. Evet arkadaşlar, yeni bölüm hakkında tahminler yaptık, bakalım kaçı doğru çıkacak izleyip göreceğiz. Gerçekten bu sezon çok farklı bir sezon olacak, o eski sezonlar gibi olmayacak, bu sezon bambaşka bir sezon olacak. Yeni bölüm haftaya cuma başlıyor, kimler izleyecek yoruma yazmayı unutmasın.